Günaydın. Biz bugün Paris'teyiz arkadaşlar. Evet, bunu zaten Instagram'dan takip edenler artık öğrenmiş oldu ama size de küçük bir vlog çekeceğim bugün. Ya aslında sabah çok şey yaptık, hazırlandık. Biraz hava soğuk olduğu için sweatshirt'teyim yani. Ama ayağımızda da terlikler var bu arada. Hiç sıkıntı değil. Neyse, e, şimdi hazırlandık. Hazırlanma anımı çekemedim çünkü hızlı bir şekilde otelden çıkışımızı göstermemiz gerekiyordu. O yüzden çıkışımızı yaptık. Yanımda her zaman gibi e, yurt dışı buddy'm Beren var. Beren Elmasdiken bizlerle. Şimdi trene biniyoruz. Trenden de sonra rotamızı anlatır mısınız?
Metro.
Ay, metro da bir tren çeşidi.
Evet. Montmartre'a gideceğiz arkadaşlar. Montmartre'dan sonra e, bahçeler var burada. Çok güzel bir park. Oraya gideceğiz.
Tamam, ilk Montmartre'a gideceğiz çünkü çok ses geliyor.
Işık kötü.
Şimdi ışık o kadar kötü ki size bunu anlatamam ama on yedi dakikaya kadar metromuz var. on yedi, on yedi dakika değil de on yedi durak. Ya o kadar hızlı ki metro on dakika falan sürer diye düşünüyorum. Karşımda da biri gitar çalıyor. Zaten şu an kameralarımdan görüyor olabilirsiniz. Ee, sebebi nedir bilmiyorum. Ama dediğim gibi on dakika falan sürer gibi geliyor bana. on yedi dakikalık mesafe. Şimdi gidiyorum. Size inince vloglayacağım. Çünkü buradaki insanlar birazcık açıkçası rahatsız oluyor. O yüzden kapatıyorum. Böyle bir vintage'cı mı dersiniz, toptancı mı, böyle toplamacı mı? Neyse, böyle bir yere girdik. Ne var ne yok bakıyoruz. Fiyatlar onlar için bu kadar. Bizim için daha pahalı tabii ki de ama şöyle hepsi bir böyle etekler falan filan.
Yani.
Ve sıralanmış bir şekilde gayet hoş. Yürü bakalım. Bak, bir buçuk euroya bikini üstleri var mesela burada. Şu şekil. Şöyle de. Bunlar ikinci el mi değil mi bilmiyorum tabii. Muhtemelen ikinci el. Devam ediyoruz. Mesela bu çantayı çok beğendim. Şöyle sapları var. Ama burada onlar için sadece on üç euro. Galiba. Aynen. on üç euro. Aynı şekilde şöyle bir tane var. Çok güzel bir kumaşta. Bu da on üç euro. Yine burası da aynı şekilde böyle ikinci el ürünlerin ya da birinci bilmiyorum satıldığı bir yer. Fiyatlar genel olarak şöyle. Hepsi e, böyle şeylere asılmış askılıklara. O yüzden rahat ve detaylı bir şekilde bakabiliyorsunuz. İlla kurcalamanıza gerek kalmıyor. Bu şekilde şurada montlar falan filan var hatta. Bunların fiyatlarını da şuradan görebilirsiniz. Aa, mesela şu. Bir baksana. Kahve içmem lazım. Çok yorgun hissettiğimiz için. Mesela, mesela çok iyi değil mi?
Ama otuz euro zaten yani.
Yani onlar için.
Ha, onlar için zaten.
Sadece onlar için düşünüyoruz. Evet.
Tamam ya, ben
Çıkalım ya. Değmez dedi.
beğenmedim.
Hiç beğenmedi. Böyle şeyler var işte. Ben de size göstermek istedim.
Şöyle. Şimdi de böyle indirimli bir kozmetik yerine geldik. Böyle beş euro, işte on euro, iki euro, yüzde elli bilmem ne. Bir sürü ürünlerde indirim var şu şekilde. Bu marka da Türkiye'ye yeni gelmiş ve burada beş euro. Türkiye'de ne kadar bilmiyoruz.
Oha, herkesin sevdiği Bioderma'nın bir sürü.
Şu şekilde. Aa evet, Bioderma bir artı bir. Wow. Çok uygun fiyatlı. Gel yakından bakalım. Bioderma'nın ürünleri bir artı bir. iki ürün beş euro diye anladık yani, yanlış anlamadıysam. Ve La Roche'lar var. on iki doksan bir artı bir. Bundan aldık mı ya?
Ha.
Bu arada. Ama çantamıza nasıl sığdıracağız bunları?
Bir artı bir on üç euro.
Şöyle fiyatlar. Evet. Bakar mısınız bunlar falan? yedi kırk beş. Ne manaysa. Ne manaysa. Ah, Nuxe bile var lan. Bunlar ne kadarmış Nuxe'lar?
Bunu yazmamışlar.
Ha, Nuxe'lar biraz pahalı diye herhalde yazmamışlar. Bezler falan filan. Biodermalar diye. Hani blisterinler. Çok değişik bir yer. Çok anlayamadık yani, çakma mı gerçek mi? Hani niye çakma bir şey satsın ki böyle bir yer?
Fena para değil onlar.
Aynen. Diş fırçaları derken çıkıyoruz artık. Size şu aradan gözüken bir manzara da göstereyim. Buradan gözükmüyormuş. <laughs> Ablam düşüyordu az önce. Evet. Şuraların güzelliğine bakın. Ya beklediğimiz rotanın farklı bir yerine ulaştık ama çok da sorun değil. Zaten burayı da bugün gezecektik açıkçası, değil mi?
Evet evet.
O yüzden böyle şimdi o noktaya doğru ilerliyorum. Daha detaylı göstereceğim. Şimdi şurayı tırmanacağız arkadaşlar. Şuradan. Çok uzun bir yolculuk bizi bekliyor açıkçası. Şimdiden <laughs> birazcık yoruldum. Ayağımda rahat bir şeyler olmadığı için, yani aslında rahat ama dur kendime çevireyim, etrafı göstereyim. Bakın şuradaki kafeler de çok güzel. Olay. Şimdi <laughs> Replika gibi yarımını alıyorum. Şimdi dinlendik. Çünkü dinlenmemiz gerekiyor yani. El insaf yani. Ay, insan bari bir şey koyar, asansör <laughs> koyar, bir şey koyar, merdiven, merdiven, merdiven. Tam en eski yapı sizsiniz ya. Öldük ya, anak, ayaklarımız bellendi. Neyse. Ama çok güzel bir yere çıktık ve şu an çok güzel bir yerde oturuyoruz. Birazcık sulanacağız. Enerjimizi toplayacağız ve yola devam edeceğiz. Ondan sonra da burası
Kör Bazilikası.
Bazilikası. Evet. Ondan sonra da şey gidiyoruz. Montmartre'a. Doğru mu dedim? Montmartre'a gidiyoruz.
E, Montmartre'da kahve içeceğiz. O yüzden olabildiğince direnmeye çalışıyoruz. Oradaki kafelerin çok daha güzel olduğunu gördük açıkçası ve ablam da öyle söyledi. O yüzden buralarda biraz çocuk da kuşları <laughs> sövüyor karşımda. Neyse. Tövbe estağfurullah.
Yanımızdaki İtalyanların kahvaltı menüsü. Haşlanmış yumurta, e, somon diye ezmesi, yoğurt,
Hı. Hı hı.
peynir. Çok ilginç.
Ne, neresine sığdırmış bu kadar şeyi?
Kadın da yumurtayı ısırarak yiyor ayrıca.
Evet, çok kötü hem de.
Kusacağım şimdi.
Öyle işte, şimdi dinlenme istasyonunda bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi size manzarayı göstermek istedim çünkü inanılmaz güzel. Evet, ışığı biraz arkaya verdim ve insanlar böyle çimler, banklar var. Yine bizim durduğumuz tarafta da bank var bu şekilde. Ama güzelliği kesin ya. Bu, bu gerçek olabilir mi? İnanılmaz iyi. Şöyle göstereyim size. Aa, bak bu tarafta çok iyi. Şuradan da aslında böyle havadan geçen tramvay tarzı şeyler oluyor ya. Minik onlardan varmış ama biz görmemiştik. Ee, belli bir ücret karşılığıyla sizi çıkarıyorlar. Olsun. <laughs> Biz böyle yürümeyi tercih ettik gibi oldu. Şu şekilde etrafta. Ve arka tarafımızda da böyle bir alan var. Gerçekten müthiş gözüküyor. Bakın. Efsolat suyu yani. Ve size biraz daha tepeden göstermek istiyorum. Çok hoş. Gerçekten. Bu aşıklar ve platonikler de buralara hep kilit bağlamışlar arkadaşlar. <laughs> Bakar mısınız? Hangisinin gerçek, hangisinin hayal, hangisinin üzüntüyle bittiğini asıl merak ediyorum yani gerçekten. En tepeye çıkmayı başardık. Biraz etrafı gezdik. Şu şekilde bir yapı. Çok ama çok iyi duruyor gerçekten. Bubble tea'ler beş buçuk euro arkadaşlar burada. O yüzden bizim bubble tea'lerin değerini bilebilirsiniz. <laughs> Şimdi böyle bir sokaktan geçiyoruz. Biliyorsunuz fötr şapkası takmayanı buraya almıyorlar genelde. O yüzden her yerde o Paris şapkalarından görebilirsiniz yani. Şimdi etrafı şöyle bir geziyoruz. Şöyle şöyle. Resmimizi çizmek istediler de artık başka bir şeye vakit ayırmak istemedik açıkçası. Oturmak istiyoruz birazcık. Ama bu alan cidden çok güzel yani. Şöyle biraz titriyorum, <laughs> kusura bakmayın. Yürüdüğüm için topuklardan. Evet, böyle mekanlar var işte. Şurada resmini yapıyorlar. beş minutes diyor. beş dakikada resmini yapıyormuş. İnana, inanabilirsen. Şimdi fotoğraf falan çekeceğiz biz. Böyle gidiyoruz. Buranın, bu sokakların güzelliğini asla kameradan hissedemezsiniz. Yani görebilirsiniz tabii ki ama ya ortam o kadar iyi ki yani size anlatamam. Yani şu kafenin güzelliğine bakın. İnsanlar rahatsız olmasın diye de çok e, direkt olarak çekemiyorum.
Ama kafeler olsun, binalar olsun, her şey müthiş gözüküyor. Bakın. Allah aşkına dizayna bakın. Çok iyi. Ve burada sürekli herkes yan yana oturuyor yani. Karşılıklıdan çok hep yan yana oturulma tercih ediliyor. Ya buradan da araba geçmesin artık. Neyse ki çok iyiler ve hiç laf etmeden duruyorlar şu şekilde. Bakın şimdi burası iki boyutlu ve uzaktan bakınca sanki kapılar çizilmiş gibi. Gerçekten çok garip. Size de bunu göstermek istiyorum. Hem de kafe olarak şöyle. Ama bakın üçgen ev. Çok tatlı değil mi ya? Şöyle masaları falan filan var. Bu şekilde. Işık çok ama çok kötü. Fakat şu an güzel bir yerde oturuyoruz. Ben cappuccino içiyorum. Bu dört buçuk euro. Biraz pahalı burada. Ablam da espresso içiyor. O da iki euroydu. Ve, e, şey aldık. Neydi? Makaron aldık. Fakat çikolatası hariç ikisi de kötüydü. Biri çilek reçelli gibi. Biri de şampanyalıydı ama o da kötüydü bence. Sadece çikolatalısını yedik o yüzden. Onun da tanesi iki euro, euroydu. Şimdi oturuyoruz. Bol köpüklü bir kahve. <laughs> Oturduğumuz yerde böyle. Karşımızda kırmızı böyle oturaklı bir yer var. Biz de tam şöyle yeşillerin içinde. Şurada da başka kıyafet de getirmiştik daha rahat olalım diye hani bu kıyafetlerle çekildikten sonra. Ama ışık o kadar kötü ki yani hiçbir şey çekilemedik. Sadece böyle gezdik, tadını çıkarmaya bakma tarafındayız şu anda. Ya şimdi o kadar çok geziyoruz ki açıkçası ve ışık o kadar kötü ki. Yani bugün vlogluyorum ama ışık çok kötü. Ben çok kötü çıkıyorum. O yüzden hiçbir şey gösteresim gelmiyor açıkçası. Ve kahvemi içtim. Tık, günüm doğdu yani. İnanılmaz bir enerji toparladım. Şimdi biraz yolumuz uzun. Metroya falan bineceğiz ama hiç sıkıntı değil bizim için. Metro burada çünkü çok hızlı ve çok boş. O yüzden çok mutluyum yani bu durumdan. Ee, biliyorsunuz İstanbul'da metroya binmek bir eziyet. Gerçekten eziyet. Şimdi metroya doğru yürüyoruz. Buralarda takıldık falan filan derken orada birazcık video falan editledim. İşlerim vardı diye ben. <laughs> Neyse. E, ablam da işlerini halletti. Şimdi e, dediğim gibi nereye gidiyoruz konum olarak? Pompidou Center'a gidiyormuşuz. Şimdi onun yolculuğu için yola çıktık. Orayı da şimdi size detaylı anlatacağım. Yemek nerede yeriz hiçbir fikrimiz yok açıkçası. Gözüm, gözümüze güzel gelen bir yerde yemek yemeye karar verdik. O yüzden şimdilik devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sonunda güzel bir ışık. Ee, şimdi dediğimiz alana geçiyoruz. Metronun, met, metronun, metronun içindeyiz. Ablamın çektiğim fotoğraflarına bakıyor şu anda. Ben de birkaçına baktım. Ama bugünkü ışık düne göre daha böyle soluk ve soğuk bir tonlu. Ben Paris'teki bir günüme iki kombin olarak düşünmüştüm ama keşke dün o kombini yapsaydım. Çünkü dün tekte güzel çıkıyordum. Bugün beni çok zorladı bu fotoğraf çekilişi. Olsun. Çok lezzetli bir kahve içtik. Reels attım o sırada, işte işlerim dediğim olay oydu. Reels atmak falan. Enerjim inanılmaz yükseldi.
Bu arada sabah yaptığımız kahvaltıyı size şuraya, gördün mü? Size şuraya koyuyorum görselini. Abi biz ne yediysek ki onu bitiremedik. Hala daha şöyle falan var. Gram acıkmadık. Sadece makaron yedik. Biraz daha abur cubur yemiştik ama abur cubur da öyle jelibon.
Jelibon.
Bir de çikolata yedik yani. Onun dışında hiçbir şey yemedik. Ve gram aç değiliz. Çok garip. O yüzden yemeğimiz de ne zaman yiyeceğimize dair hiçbir fikrim yok. Böyle bir sizi güncelleyeyim dedim. Ee, birazdan çıkacağız buradan. Çok kısa bir mesafe yürümemiz var. Ben üstümü değiştireceğim. Ayakkabılarıma rahat bir şeyler giyeceğim. Ki yürüyeceğim için e, çok zorlayacak beni daha. Bu topuklulardan bir an önce kurtulacağım. Ablama da almamışım yanıma hiç. Arkadaşlar o öyle topuklularla yürümeye devam edecek vallahi. Çok kötü oldu. Düz tabanları sırf biz bu yüzden getirdik zaten neredeyse o çıpıdık terliklerimizi ama akıl akıl demişler. Şimdi size Jordan cennetini gösteriyorum arkadaşlar. Allah aşkına bakın. Ama burada fiyatlar çok daha yüksek diğer yerlere göre bakın. Şu benim dream yani ama fiyatını gösteriyorum. iki yüz doksan euro ama çok çok güzel yani. Bunu görmemiştim. <laughs> Bunu görmemiştim. Bu yoktu. Yani gerçekten indirimli olan bile iki yüz lira yani. Onun dışında hepsi çok pahalı. Ben bunu aslında şeyde iki yüz, yüz yirmi euroya görmüştüm. yüz otuz euroya görmüştüm bunu. Fakat <laughs> burada iki yüz yirmi euro. Ama modellere bittim yani gerçekten. New Balance'ın bile modelleri var bu şekilde. Herkesin ee, çok beğendiği Cadılar Bayramı'na artık bir hazırlık yapılmaya başlanmış şöyle. Şu şekilde. Yani burada her şey inanılmaz ucuz yani. Şu şekilde gösterebilirim. Fiyatları siz durdurup bakabilirsiniz gerçekten. Şu şekilde burada da bir şeyler var böyle. Burada tatlı yemelik bir şeyler. Gerekli gereksiz her şey burada var arkadaşlar yani gerçekten. Herkes de şok olmuş bir şekilde bana bakıyor ama yani şöyle muz koyacağı bile <laughs> yok, muz kesecek gibi bir şeymiş galiba. Evet, bu şekilde ilerliyoruz. Burada da tokalar falan filan var. Saçlar falan var. Çok tatlı. İlerliyorum. Yine dediğim gibi Cadılar Bayramı gelmiş. İnsanlar rahatsız olabilir, o yüzden çok çekemiyorum ama bu şekilde. Evet dostlarım, modum yüz yüzden... Ay niye konuşamıyorum? Yüzlerinden yüz çünkü neden diye bir soru. Ay modumu düşüren bir şey oldu. Şarjım bitiyor. Yüz üzerinden yüz neden diye bir sorun. Böyle durunca da ışık çok kötü, o yüzden şöyle oluyorum. Çünkü üstümü değiştirdim. Spor ayakkabıya geçtim. Ve diğer terlik gerçekten parmak aralarımı mahvetti. Yani bu kadar keskin bir parmak arası yapılır mı ya? Ay, eli insaf oraya bir yumuşak bir şey takılır. Resmen yeni bir ara açıldı orada. Böyle kemiğime doğru.
Neyse şimdi artık kombinlerimizi değiştik. Ee, dediğim gibi ben burada bir, bir tane daha fotoğraf çekilmek istiyordum. O yüzden daha mutluyum. Altımda şimdi e, eğer Instagram'dan takip ediyorsanız zaten söylerim nereden aldım ama üstüme trendyol Mila şu kısayı giydim. İçimde büstiyer var. E, pazardan almıştım ve şortum, ay şortum diyorum. Pantolonum da paraşüt kumaş olarak geçiyor. Dolap uygulamasından aldım. Kadının adını eğer unutmazsam, hızlı bir edit yapmazsam şuraya koyacağım ama yaparsam da siz aşağıya yazabilirsiniz. Şimdi hatta öyle güzel bir mekan oturduk, göstereyim size. Hemen geleceğimiz yerin arka tarafını görüyoruz. Buradan kalktığımızda da ön tarafına gidip size de daha detaylı göstereceğim zaten. Ama müthiş bir kafede oturuyoruz ve soğuk kahve içiyoruz. Yaşasın. Ya şu masanın tatlılığını kesin. Şöyle soğuk kahve içiyoruz. Ortam bu şekilde. İnsanlar takılıyor. Kız bana tutuluyor.
Şeylere bak.
Evet böyle. Yani gerçekten inanılmaz.
Bunları da gösterdik mi?
Hemen göstereyim.
Çok tatlı.
Bakar mısınız? Yani çok düşünülmüş ve kız sonunda mutlu oldu çünkü arkadaşı geldi. Dediğim gibi mekanın arka tarafındayız şu şekilde. Adam da çekildiğini fark edince bir saçları düzeltiyor belli ki. <laughs> Neyse bu şekilde devam ediyoruz. Beroş bir şey demek ister misiniz? Işığın çok güzel.
Arkadaşlar gerçekten tek kombinim, yani tek şeyim budur.
Evet.
Ama götüm
Çok kurtarıcı. Dostlar bu yapıyı size göstermek artık benim boynumun borcu. Yani gerçekten şöyle içeriden yürüyen merdivenler var. Böyle bunların kapsül şeklinde içeriden aşağıya doğru geliyorlar. Bu şekilde. Ne?
arkadan da ben.
Şimdi ablam size bilgilendirici bir okuma yapacak. <laughs> Evet.
bin dokuz yüz yetmiş birde Cumhurbaşkanı Pompidou isteğiyle açılan kırk dokuz ülkeden altı yüz seksen bir mimarın katıldığı bir yarışma sonucu seçiliyor, inşa ediliyor. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında açılıyor.
Evet.
Kültür Merkezi.
Kültür merkezi şu şekilde. Sizi de bilgilendirdik vallahi çok iyi oldu. <laughs> Biz rotamızı birazcık yanlış yapmışız açıkçası.
Evet.
Bunun, bunun etrafında çok fazla güzel bir şekilde yemek yiyebileceğimiz alanlar varken biz buradan sonraki rotamızı e, neydi o parkın adı?
Yani yemek yenilmeyen yerde.
Böyle bütün influencerların gittiği parka gideceğiz.
Kuli
Zaten size gösterince kesin anlayacaksınız yani. Herkesin gittiği o parka gideceğiz.
Of çiş kokuyor arkadaşlar bu şehir ya.
E, burası inanılmaz ya. Çok kötü çişi kokuyor ve yolun ortasında tuvaletler var ve herkes sıra bekliyor.
Çok saçma.
Çok çirkin ve iğrenç.
Bu insanlar nereye sıçacak hiç?
Neyse. E, şu anda buraya geldik. Buradan dediğim gibi o yere gideceğiz ama oraya gitmeden önce şöyle size bir göstereyim dedim. Ve yemeğimiz falan da orada yiyeceğiz. Ya arkadaşlar dünyanın en güzel bölgesine gittim ve ne yapmadım? Video çekmedim. Ya gerçekten bazen kendime çok kızıyorum.
Vay.
Çok mutsuzum ama şimdi burayı kesiyorum ve uğraşacağım bununla. Bu arada size oranın görsellerini ekliyorum. Hadi gidin bir bakın.
To do a dangerous thing with style is what I call art.
Baktıysanız gerçekten çok huzur verici bir yerde. Orada biraz kruvasanımız vardı. Kruvasan, çikolata, işte hmm, jelibon falan yedik. Yüzüme sıcak hava dalgaları geldi de. Evet, şimdi yemek yemelik bir yerler bakıyoruz. Yemek yiyeceğiz öncesinde. Sonrasında da artık e, metroya binip otelimize döneceğiz arkadaşlar. Çünkü bize yeni rotamız belli olacak. Bunu da artık diğer videoda görürsünüz. Burada sürpriz olsun. Ben de tam o <laughs> etkileşim kasmaya çalışan kızlar gibi oldum ya. Ama neden olmasın? Tipim nasıl gözüküyor hiçbir fikrim yok.
Etkileşim iyidir.
Etkileşim iyidir. Merak edin yani. Diyeyim bu kız nereye gidiyor yahu falan diyeyim. Neyse. Aa, şurada da mekanlar var. Şu anda biz birazcık böyle hani e, nerede yiyebiliriz falan filan diye bir araştırma yapıyoruz. E, bulmak için açıkçası daha güzel yerler. Hem de metroya yakın bir yerlerde e, yemeği planlıyoruz.
Metroya geldik zaten.
O zaman karşıya geçelim.
Hadi geçelim mekanlara bak.
O aralarda bakalım. Gerçekten öyle. Çok sinir bozucu bir düzen var. Şu şekilde.
Her saat koşan insanlar görebilirsin.
Aa, bize yeşil yanıyor bu arada.
O zaman
Şimdi size geldiğimiz kafeyi göstermek istiyorum. Biraz tipim kaymış gibi saçlarımın ayrımına uyuz oldum bu arada bugün. O yüzden sizi şöyle koyup saçlarımın ayrımını düzeltmem lazım ya. Çok sinir oluyorum. Ben saçlarım ortadan ayrılmayınca gerçekten en sinir olduğum ve nefret ettiğim şeylerden biri. Ama dün o kadar uykum vardı ki böyle arkama doğru taradım ve otomatik kendi ortadan ayrılmış. Bu bilgiyle ne yaparsanız yapın arkadaşlar. Şimdi geldiğimiz kafenin güzelliğini görmeye hazır mısınız bilmiyorum. Ee, bir tane kola istedik. Ee, sonrasında thank you. Sonrasında bir tane fettuccine söyledik ve patates söyledik. Ee, çünkü çok aç olduğumuzu hissetmiyoruz. Dediğim gibi sabah öyle bir kahvaltı etmişiz ki hala daha aç olduğumu hissetmiyorum. Çok garip yani. Nasıl bu kadar tok tuttu bizi ve arada da işte e- ekler falan yedik sabahleyin de. Bu arada ekler çok iyiydi. Makarona ve yani basar, üçe böler. Ekler, ekler mi kruvasan mı deseniz ama kapışırlar bence. Kesinlikle. Ay krep de çok güzeldi bu arada. Bol bol krep yedim yani olabildiğince fazla. Ben buradan dönünce üç yüz kiloyum biliyorsunuz. Zaten az almışım gibi. Neyse dediğim gibi şimdi kafeyi göstereyim size. Müthiş bir kafe. Ablam bir lavaboya gitti. O sırada önümde boşken göstereyim. Evet, su falan getiriyorlar böyle. Çantalarımız, ortam, içerisi. Masalar yani dikkatimizi çeken oldu bizim. Tam size ortamı gösterirken telefonum kapandı ve hemen ekleme yaptım. Powerbank eklemesi. Ortama bakın. Ortamı kesin yani. Fiyatlar da çok pahalı değil bence. Önceki oturduğumuz yerlere göre hatta uygun bile diyebilirim. Şu şekilde bir mekan. Adamı da sanki kameramanıymışım gibi çektim. Yani gerçekten bu da bizim masamız.
Şimdi yemeklerimiz geldi. Şöyle bir yoğurtlu, yoğurt koymaları çok özel. Soslarımız, patates, beroş, saçım başın kaymış.
<laughs> Güzel görünüyor patates.
Ve böyle. Şimdi gömüleceğiz arkadaşlar.
Buradaki şey olayını çok sevdim.
Ne?
Beleş su olayını.
Evet ya, beleş su gerçekten çok mantıklı. Şimdi bavulumuzu böyle otelde ortasında açıyoruz. Yeni aldığımız şeyleri falan koyuyoruz. Böyle düzleştirdiğimiz falan. Dışarıda kalan her şey. Yanımıza yük yapmasını istemediğimiz her şeyi buraya koyuyoruz. Artık yeni rota belirleniyor. Ee, birazdan devam ederim. Dışarıyı falan gösteririm. Tur attırırım size burada.
Evet arkadaşlar, burası böyle otelin e, resepsiyonu falandı işte. Şurada bizim eşyalarımız, artık gitme vakti olduğu için. Şimdi size dış oturma alanını göstereceğim ama şansımıza bugün dolu. Şurası kahvaltı alanı. Burası da çok güzel bir oturma alanı. Aslında diğer tarafı daha güzel ama şu anda dolu arkadaşlar. Çok gösteremiyorum. Yine de bu, bu tasarımı çok sevdim. Gerçekten çok tatlı. Şöyle sarı siyah uyumu var biraz burada. Böyle de tava halılar. Böyle özel seçilmiş halılar var ve aksesuarlar. Bu halıyı da çok sevdim. Hatta dışarıda da bundan var ama onun hayatı kaymış artık basılmaktan ve külden.
Şimdi uzun bir yolculuk bizi bekliyor. Benim outfit'im böyle. Ee, gerçekten. Ay hiç böyle bir yere koyup kendimizi çekmedik ya. Yazıklar olsun.
Neyse, önümüzdeki dört günde.
Ama neden? Ee, bir şeylerimiz çalınır diye biraz korkuyoruz açıkçası. Ve şimdi olabildiğince...
Bugünkü telefon şokumuzu da anlatalım.
Ay evet. Bugün ne yaşadık arkadaşlar biliyor musunuz? Bu dangoz. <laughs> Bu şuşatür. <laughs> Telefonunu bir kafede unuttu arkadaşlar. Ve böyle ayaklarımız artık pert bir durumda, mahvolmuşuz. Ki oturmaya da bilirdik başka bir yere ama oturalım dedik. Oturduk ve o sırada ablam böyle hani telefonlarımız yok, hiçbir şeyimiz yok falan filan. Ya biz böyle kalp krizi geçiriyoruz.
Ama ilk çok sakindim.
Aynen böyle.
Bulacağımdan eminim böyle.
Ve o an böyle elimiz ayağımız boşaldı. Ne yapacağımızı bilemedik çünkü kartlar, kimlikler, her şey telefonların arkasında.
Telefonumun arkasında kartlarım ve kimliğim var.
Ekstra olarak da e, benim internetim yok. Telefonunun yanında internet, e, te, diğer iş telefonu da gidiyor. Yani iki telefon taşıyor ablam şu anda yanında. Ve hepsini diğer kafede unutmuşuz. Tabii ablam o sıra panik geçirdi ve eli ayağı boşaldığı için oturdu. Ben o ayaklarımı kesen terliklerle koşarak diğer kafelere gittim. İlkinde neyse ki e, bir şekilde kendi derdimi anlattım. Çünkü buradakiler genellikle İngilizce bilmiyor ve sadece Fransızca konuşuyorlar. Hani diyorum Two phone, two phone in lost falan diyorum böyle yani olabildiğince panik anında anlatmaya çalışıyorum. Neyse bir şekilde anlattım. Başardık ve ben kadın çok tatlı bir kadındı gerçekten. Ona buradan öpücüklerimi yolluyorum. Çok teşekkür ederiz. Elinde tutmuş, elinde tutmuş ve yani kafeyi size anlatamam.
Mersi yani.
Böyle sokağın önüne atılmış masalar. Yani biri eskaza şöyle elini uzatıp alsa o bitmişti yani. Gerçekten ellerim titriyor bu arada. Gerçekten e, o telefonlar gitmişti. Bu bizim mucizemiz ve bu bizim gerçekten biraz daha dikkatli olmamızın gerektiğinin belirtisi. Özellikle gideceğimiz yerde çok fazla hırsızlık oluyormuş. Yani olabildiğince, yani düşünün, düşünün.
Arkadaşım saatini çaldı. Konumda.
Olabildiğince e, dikkatli olmamız gerekiyor. Onun dışında şimdi yeni rotada hep birlikte görüşmek üzere. Paris vlogum bu kadar. Mini çıtır bir şeye böyle size hafif bana da hatıra kalsın diye çektiğim bu videoyu size yayınlayacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hala daha kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer rotamızda görüşürüz.